Geleceği anlamak için basit kronolojik siyasi tarih çizelgesi. Milattan önce 5000. Şehir devletlerinin kuruluşu ve bölgesel devletlerin oluşması. Mezopotamya ve çevresinde, Anadolu'da, Mısır'da, Suriye-Filistin bölgesinde, Çin ve Hindistan'da genel olarak doğal sınırların dışına çıkmayan bölgesel devletler var. Milattan önce 600. İmparatorluk devletlerinin oluşması. İran merkezli Persler ve sonrasında Partlar, İonya ve Grek medeniyeti, Makedonyalı Büyük İskender ile Helenistik dönem, Roma Cumhuriyeti ve Roma İmparatorluğu, Çin'de savaşan devletler döneminin sona erip Çin İmparatorluğu'nun kurulması, Orta Asya'da Metehan'ın kurduğu Büyük Hun Devleti var. Sıfır tarihi, Hz. İsa'nın doğumu ve Hristiyanlık. Sıfır yılı sembolik olarak miladi takvimin başlangıcı kabul edilir. Milattan sonra 350, kavimler göçü ve Roma İmparatorluğu'nun parçalanması. Milattan sonra 600 ila 1000 yılları, İslamiyet'in doğuşu, yayılması ve Doğu ve Batı dünyasını birleştirmesi. Milattan sonra 1000 ila 1600 yılları, Steplerin yani Türk ve Moğolların hakimiyeti. Milattan sonra 1600 ila 1989, Batı'nın dünya hakimiyetini ele geçirmesi. 1989, Sovyetler Birliği'nin dağılması, Çin'in dışa açılması, dünyanın ekonomik ve siyasi ağırlık merkezinin batıdan Güneydoğu Asya'ya kaymasının başladığı tarih. 2000 yılından sonra yapılan bir analizde Çin geçmiyor ya da siyasi, ekonomik, askeri, sosyal, diplomatik herhangi bir olay Çin ile ilişkilendirilmiyorsa o analizi çöp sepetine atabilirsiniz.